Karabük'te bir evin girişinde bulunan kümese giren bir buçuk metre uzunluğundaki yılan, itfaiye ekiplerince çıkarılıp doğaya bırakıldı. Karabük Köyü Mahallesi Bahçeli Evler mevkiinde Döndü Köklü'nün yaşadığı evin girişinde bulunan kümese yılan girdi. Köklü, yılanı fark edince yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp yardım istedi. Gelen itfaiye ekipleri, kısa süreli çalışmanın ardından yılanı yakaladı. Köklü, yılanın kaçabileceğini söylediği itfaiye eri, korkma, bu bizim işimiz dedi. Daha sonra yılan, boş bir araziye götürülerek doğaya bırakıldı.
Korkma abla, korkma. Bak ben de insanım. Bu bizim işimiz. Korkma abla, buraya yapma.
Buraya gelin. Kafasından mı kuşum?